Suriye'de bayram süresince ateşkes ilan edildi ancak terör grupları ateşi kesmedi. Teröristler bugün Şam'da Suriye ordusuna saldırdı. Akşam saatlerinde de Şam'da yine bomba patladı. 5 kişi öldü, 32 kişi de yaralandı.
Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad Kurban Bayramı boyunca ateşkes ilan etti ancak teröristler ateşkese uymadı. Bugün akşam saatlerinde Şam'da bomba yüklü araç patladı. Patlamada ilk belirlemelere göre 5 kişi hayatını kaybetti, 32 kişi yaralandı. Patlamanın Şam'ın güneyindeki Dafer Şok'ta bir çocuk parkının yakınlarında meydana geldiği belirtildi. Suriye'nin resmi haber ajansı Sana haberi terör saldırısı olarak duyurdu. Terör grupları Şam'ın Haras'ta ve Duma ile Humus'un Babuhut bölgelerinde de Suriye ordusuna saldırdı. Ordu saldırılara anında yanıt verdi. Ateşkese uymayan terör grupları ile Esad güçleri arasındaki çatışmaların devam ettiği öğrenildi. Teröristlerin dün de Haseki ile bağlı Rasulani ilçesinde bir karakola saldırı düzenlediği iddia edildi. Suriye ordusu da ateşkesi bozmadıklarını ancak terörist saldırılara savunma amaçlı karşılık verdiklerini açıkladı.
Совета министров иностранных осуществляться на платформе Женевского.
Saldırılarla ilgili bir değerlendirme de Rusya'dan geldi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Alexander Lukashevich, Suriye'de devam eden şiddetin başlıca nedeni olarak silahlı muhalefetin dış güçler tarafından desteklenmesini gösterdi.
Запланирована его консультация, что усугубляет страдания гражданского населения. На этом фоне особую тревогу у нас вызывает участившиеся террористические акты. По ситуации в самой стране, она исключительно сложна.
Lukashevich, son terör olaylarının silahlı muhalefetin ülkede barışın engellenmesi yönünde yurt dışından talimat aldığını açıkça gösterdiğini ifade etti.
Правительственным войскам противостоят вооруженные отряды оппозиции, которые постоянно получают всестороннюю.